Evet arkadaşlar, bu hafta sizlerle birlikte hafta sonu liginde on üç galibiyet yapabildik maalesef. on beş yapamadık.
Merhaba değerli izleyiciler. Yepyeni bir video arkadaşlar. Bugünkü hafta sonunda on üç galibiyet aldık.
Rank iki yapıyoruz. Bakalım ödüllerden neler açacağız.
üç tane TOTY, bir tane mansiyon diyorum ben.
O kadar diyorsun. Killjoy'lara bir mi iki mi tahmini alıyoruz. Hangisinden yine daha yüksek reytingli bir oyuncu çıkartırız.
Bir diyorlar, iki diyorlar, yani inanılmaz iki seçenek var zaten.
Evet, bakalım bir diyenler ne açıyor bizlere.
Bir diyenler ne açıyor? Hemen sana üçgene basarak şok ediyorum bir anda.
David Lopez, Fred, Guehi, Icardi, Naz.
Uy, Icardi, Naz, inanamıyorum. Buradan Fener veya Galatasaray oyuncusu alıp kitleyi birbirine kapıştırma imkanım var.
Süper. İşte aynen. O yüzden ikisini de almayacağız.
O yüzden ikisini de almayacağız.
Naz'ı alıyoruz.
Naz'ı alıyoruz. Tebrikler zgocbrayt, Dostluk Baki, Can Kadıoğlu.
Bakalım. İki diyenler seksen dokuzu geçiyorlar mı?
İki diyenler ortadan bir şey mi açtı acaba? Açamadık. Olmadı.
Dursun.
Birinciden ne açıyoruz? Mi?
Juanmi.
seksen yedi barajını kırdık artık ve James Maddison orta şekerliden Wing'e geldi ve işte o.
Madison. Son. Bir diyenler kazandı arkadaşlar. Naz açarak, seksen sekiz açarak. Geçelim paketlere.
Bir mi iki mi? Bir mi iki mi? Bir mi iki mi?
bir mi iki mi?
Bir mi iki mi?
seksen beş çarpı onlar. Hangisinden daha yüksek reytingli birisi çıkar? Hemen çökelim çete. Şimdi bir diyenler bakalım ne açacak?
Ha öyleli.
Bir sürü bir, bir sürü iki geldi.
Ben zannediyorum önce onu açacağız falan. Al TOTY sana dayı. Sakin ol, sakin ol.
Satılabilir ikon TOTY.
İkon değil bence. İkon mu? Her şeyi ikon diyorsun dayı.
İkona benzettim.
Reels dokuz milyon izlenir. İkon değil, ikon değil, ikon değil.
TOTY.
Zgo. Kaderini değiştiririm belki. Ömrünün sonuna kadar bu evde yayıncı.
Mbappe! Mbappe satılabilir. Satılabilir. Ne?
Adamın hayatını değiştirdik dayı. Aa, kanka collab <laughs> YouTube kanalının yüzde on beşi. <laughs> Shortslar. <laughs> Ana gerçek mi lan? Harbi gerçek dayı, biz açtık galiba.
Aa, iddia var, mavi saç.
Aa hayırlı olsun. Oğlum şaka mı bu ya? Dayı ben idrak edemedim hala. Adamın coin'i benimle aynı oldu bir anda. İki diyenler ne açacak bakalım.
Aa, bunu da aç ya.
Geçebilecekler mi arkadaşlar? Hey, <laughs> heyecanla bekliyoruz. Double TOTY bir anda. İki diyenler, aa iki diyenler nasıl ya? Ulan geçemedi Mbappe'yi TOTY'yi.
Benim sayaç nerede ya?
<laughs> Sen oraya kırk yaz. Nasıl geçemedim ya? Of ya. Dayı şok, hala şoktayım ben.